Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle efsane videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Albay Ruffs çıkartma taktiği yapıyoruz. Şimdi videoya geçelim. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelsin. Şimdi ilk olarak geliyoruz buraya, beş kere Albay Ruffs'a tıklayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Geldik buraya. <coughs> ee, Albay Ruffs yazıyoruz. Albay Ruffs. Tamam. Şimdi karakterlere gelip Albay Ruffs'ta e, şeye giriyoruz. Deneme mağarasına giriyoruz. Ve deneme mağarasında ilk başlangıçtaki dört robotu almamız lazım. <laughs> Ekleyelim. Böyle. Yani e, şey robotu aldıktan sonra yine doğarsa sıkıntı değil yani. Sadece almanız gerekiyor, o kadar. Hiçbir şey sıkıntı olmaz. Bekleyelim. Bu arada elli üç abone olmuşuz. Direkt elli üç abone olmamız çok normal. Ee, çok güzel videolar çekiyorum. Bu aralar size sürpriz bir şeyler gelecek. Şöyle. Şimdi gidiyoruz. Ortaya ultimizi atıyoruz. Çıkın. Çıkın. Direkt çıkın. on kere Albay Ruffs'a tıklayacağız burada arkadaşlar. on kere Albay Ruffs'a tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Şimdi ise kulübe geliyoruz. Kulüp ne alaka? Ee, ben de bu taktiği internetten baktım. Burada Albay Ruffs var yazıyoruz. Albay, bir dakika, hepsi büyük olacak. Albay Ruffs ver. Bir dakika. Ruffs ver. Ruffs ver yazıyorsunuz. Tamam. Ee, ben bir kere daha yazmıştım arkadaşlar. Şimdi ise profile geliyoruz. Rengimizi bir dakika. Buradan Albay Ruffs kromatik değil mi? Hey, bütün renkleri yapıyoruz. Son, tamam. Bütün renkleri yapalım. Çünkü Albay Ruffs kromatik olduğu için. Arkadaşlar Albay Ruffs kromatik. Sonra eski renginize geri dönün. Buradan gelin. Bunların hepsini yapacağız. Bakın. Hani e, şunları yapacağız. Tamam. Bunları yapacağız. Bu kadar. Şimdi eski profilinize dönün. Ee, tamam. Şimdi ise geliyoruz yine Albay Ruffs'a. beş kere tıklıyoruz bu sefer de. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra buradan geliyoruz e, arkadaşlar. Brawl Pass'te en az, e, ciddi diyorum bakın, yalan değil, gerçekten en az yani bir elli elli beş kutu açmanız gerek. Ben zaten kutuları biriktireceğim. Ciddi diyorum, en az elli elli beş kutu açmanız gerek. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya beş like gelirse devamı gelecek. Görüşürüz.